Hayata bir mescitte müezzin olarak başlamış arkadaşlar. Çok enteresan. Çok büyük bir şairdi. Ciddi anlamda çok büyük bir şairdi. Çok da güzel bir insandı. Onu burada tanıyalım istiyorum. Arkasında çok büyük bir eser bıraktı. Çok büyük izler bıraktı arkadaşlar. Herkese merhaba sevgili Hırdarlar. Türkiye'nin ilk ve tek meyhane kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel bir bölüm yapacağız. Özel bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümümüzün adı Ustalara Saygı Kuşağı. Evet, bir yerden esinlendim. Eskiden bir TV kanalı vardı CNBC'ye diye. Orada Ustalara Saygı Kuşağı diye çok büyük yönetmenlerin çok güzel filmlerini işlerlerdi. Ben de Ustalara Saygı Kuşağı'nda eski büyük meyhanacıları anmak istiyorum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi yakın zamanda kaybettiğimiz Aydın Xırdalanlı. Çok büyük bir şairdi. Ciddi anlamda çok büyük bir şairdi. Çok da güzel bir insandı. Onu burada tanıyalım istiyorum. Bir tane değişmesini seçtim. O değişmeyi burada inceleyeceğiz. Fakat ondan sonra bir de De Gelsin programında, yani yıllar evvel size daha önce de bahsetmiş olduğum yıllar evvel ANS televizyonunda yapılan De Gelsin programında şampiyon olduğu programda söylemiş olduğu muhteşem bir aruzlu şiir var ki aruz ölçüsüyle söylemiş. O şiirde videonun en sonunda yayınlayacağım, ne kadar büyük bir şair olduğunu görelim diye. Buyurun hep beraber isterseniz ilk değişmeye geçelim. Aydın Xırdalanlı'nın kendi adına söylenen bir değişmede neler yaşanmış hep beraber görelim.
Həyətə gələnlər, bax bu yerə məsləhətə gələnlər. Hə, Aydın səndən sonra sənətə gələnlər, hamı Aydın. Hə, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
İlk videomuzu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Çoğu zaman bu ilk videoya gönderme yapıyorum. Çünkü o ilk videoda 4-5 tane şair vardı. 4 tane şair vardı daha doğrusu. Bunlar çok büyük şairlerdi hepsi. İşte Meşet Baba, Ağa Selim Şılda, Kerim abi, Kerim oradaydı. Ondan sonra bir kişi daha vardı, o da Vugar Maştağalı. Şu anda görmüş olduğunuz Vugar Maştağalı'dır bu sözü söyleyen. Bugün bu avluya gelenler, senden sonra sanata gelenler hepsi Aydın Xırdalanlı olmak istiyor. Yani hepsi senin gibi olmak istiyor diyor Vugar Maştağalı. Kafiyemizde Aydın Xırdalanlı olmak istiyor.
Hə, bu ortağım Aydın Xırdalanlıdır. Meyxanada o yaman atsanlıdır. Demək ki, bu qar ədəbli ərkanlıdır. Ədəbli ərkanlı olmaq istəyir. Ədəbli ərkanlı olmaq istəyir. Səndən sonra çoxdur sənətə gələnlər, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Aydın Xırdalanlı'yı hiç görmemiş olanlarınız için söylüyorum arkadaşlar. Zaten şurada ayakta sigara içen kişi şu anda. Birazdan zaten söylemeye başlayacak. Gerek sesiyle olsun, gerek tavrıyla olsun, vücut diliyle olsun, şiirlerinin mükemmelliğiyle olsun. Gerçekten çok büyük bir şairdi arkadaşlar. Yani abartmak için söylemiyorum. Hatta bana kalsa Azerbaycan'ın kadim şairleri kadar büyük bir şairdi. Yani işte Şehriyarlar, Bahtiyar Vahapzadeler, Fuzuliler kadar demeyeyim de yani o kadar büyük bir şairdi.
Məharətimi millətə görkəzəcəyəm, meyxana ilə sözlərimi düzəcəyəm. Onu bilsin ki, məhv edib əzəcəyəm. Kim mənlə qanlı olmaq istəyir? Kim mənlə qanlı olmaq istəyir? Kim ki xırdalanlı
Hə, burada yaxşı söz deməyən macaldır. Aydın Xırdalan Rəşad Yasamaldır. Bu iki qardaş ikisi də əhli haldır. Ölənəcən dumanlı olmaq istəyir. Ölənəcən dumanlı olmaq istəyir.
Artık Reşat Dağlı'yı tanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii bizi çok izleyen Azerbaycanlılar var. Onlara komik gelebilir bu söylediğim ama Türkiye'den bizi ne yazık ki çok izleyen yok henüz. Zamanla olacak inşallah arkadaşlar. Orada da meyhanacıları yavaş yavaş tanıyor insanlar. Türk izleyici için söylüyorum. Artık Reşat'ı tanıdık. Reşat'ı tanıdık ama Reşat'ın üstadının Aydın olduğunu bilmiyoruz. Bu vesileyle onu da öğrenmiş olalım arkadaşlar. Reşat'ı bizzat yetiştiren Aydın Xırdalanlı'dır. De Gelsin programında beraber de yarışmışlardı. Çok iyi iki dostu. Aydın'ın rahmetlinin cenazesinde Reşat'ın hüngür hüngür ağladığı görüntü de hala gözümün önündedir yani. Tabii duygusal insanlar bunlar. Aydın da uzun zaman hastalığın pençesinde boğuştu arkadaşlar. Çok kişiler tarafından, yani herkes tarafından yani ölümcül bir hastalığa yakalandığı biliniyordu. Devam etti yıllar boyunca. Zaten bu tip değişmeler Aydın'a, nasıl diyeyim, Aydın'a moral olsun diye yapılmıştır. Hatta bir tane daha böyle Aydın'a moral olsun diye yapılan bir değişme vardır ki onu izlesek hep beraber oturup ağlarız arkadaşlar. Bilesen şair diye. Dinlemenizi isterim. Belki açıklamaları onu da ekleyeceğim. Bilesen şair. Bakarsınız ona da bir. Burada değinmeyeceğim ona. Çünkü üzer bizi. Gerçekten ciddi anlamda duygulandırır. Ona gerek yok. Biz biraz neşeli olalım istiyorum. Devam edelim bakalım.
Olmaq istəyir.
Hə, səndən sonra bütün sənətə gələnlər Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
olmaq istəyir.
Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir. Hə, bir söz deyim mən sənə ay aşina, adam ki gəlir çatır 40 yaşına, o yaşda eşq vurur adamın başına, təzədən nişanlı olmaq istəyir, təzədən nişanlı olmaq istəyir, Xırdalanlı olmaq istəyir.
Nişanlı olmaq istəyir. Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
40 yaşındaki adam kim? Soruyorum size. Söyleyin bana arkadaşlar. Kim o adam? Ben. Evet arkadaşlar, maalesef ben. 40 yaşında hala bekarım. Hiç evlenmedim, hiç nişanlanmadım, hiçbir şey yapmadım yani. Benden bahsediyor Vugar abi.
Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Aydın Xırdalan.
Vüqar, yaxşı ki Aydından aralısan, məhəbbətdən ömrü boyu yaralısan. Çox Vüqara demə ki, maştaralısan. Bəlkə beyləqanlı olmaq istəyir. Bəlkə beyləqanlı olmaq.
Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Bəlkə Naxçıvanlı olmaq istəyir.
Şimdi tabii biliyorsunuz meyhana daha öncekinde de bunu da söylemiştik arkadaşlar. Sıkı takipçilerimiz bilecektir. Yaşadıkları yerlerin veya doğdukları yerlerin adını soyadı olarak kullanırlar. Sahne adı olarak kullanırlar şairler. İşte Orhan Lökbatanlı, Aydın Xırdalanlı, Ruslan Müşfikabatlı, Perviz Bülbüle gibi. Bülbüle de bir yer adıdır. Ondan sonra Ali Ekber Yasamallı. Gerçi Ali Ekber Reşat'la komşulardı ama Reşat Dağlı soyadını kullanıyor. Her neyse burada da diyor Vugar'a zorla Maştalı demeyin diyor. Adam belki Beyleganlı olmak istiyor kardeşim. Belki Nahçıvanlı olmak istiyor diyor yani. Neden zorla Maştalı diyorsunuz?
Yaxşı plan doldurub, süzübdü çayımı stəkan doldurub, tayları qaz vurub, qazan doldurub. Bu indi imkanlı olmaq istəyir, bu indi imkanlı olmaq istəyir. Kim kimə əgər gəlmək istəyir, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Bu qarı mənə yaxşı şirin kəlamdır. Rəşad mənə əvvəlcə bir salamdır. Tanıyıram bunu mən, qansız adamdır. Ala bu da vicdanlı olmaq istəyir. Ala bu da vicdanlı olmaq istəyir.
Rəşad yəni bilir sözü dadla desin, ziyə görə arzu muradla desin. Aydın da istəyir Rəşadla desin. Deyəsən həyəcanlı olmaq istəyir, deyəsən həyəcanlı olmaq istəyir, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Mən nə deyim bu palmanın zalına, düşmüşəm dostlarımın əhvalına. Adam baxır Aydının saqqalına, sən eləsən imanlı olmaq istəyir. Sən eləsən imanlı olmaq istəyir.
Olmaq istəyir,
Vugar abinin bu Palmal'ın zalına dediği yer restoran ismi arkadaşlar. Onu açıklamak istedim. Devam edelim.
Aydınlı olmaq istəyir.
Meyxanada qan içirəm, vampirəm, Xırdalanda dostlar ilə əlbirəm. Hər qələm götürən deyir şairəm. Seyid Əzim Şirvanlı olmaq istəyir. Seyid Əzim Şirvanlı olmaq istəyir.
Seyid Əzim Şirvanlı olmaq istəyir.
Seyit Azim Şirvanlı. O da Azerbaycan'ın kadim şairlerinden bir tanesi arkadaşlar.
Çoxdur bugün Aydın burada zakazlar, yorulmayacaq dedikcə bu boğazlar. O qədər xod gedir bu dağa yerazlar, adam İrəvanlı olmaq istəyir. Adam İrəvanlı olmaq istəyir.
Arkadaşlar Erivan bundan 100 sene önce bir Türk şehriydi. Yani orada Azerbaycan Türkleri Erivan'da yaşıyorlardı Sovyetler Birliği zamanında. Daha sonra Sovyetlerin dağılmasından sonra tabii oradan göç etmek zorunda kaldılar. Oradan göç edenlere Azerbaycan'da yaşayan yani onların torunlarına Yeraz deniyor. Burada da Vugar abi diyor ki yani bu Yerazlar anladığım kadarıyla durumları iyi orada. Adam İrevanlı olmak istiyor, Erivanlı olmak istiyor diyor yani. Oradaki espri bu.
Öyrətmişəm ənənə, bəlkə ölən vaxtında açsın sənə. Bu axır vaxtlar bərk qoşulubdur mənə. Nəşəli dərmanlı olmaq istəyir. Nəşəli dərmanlı olmaq istəyir.
A, deymə buna nəşəli dərmanlıdır, sənin əlində yığılan qanlıdır. Aydının bir tərəfi xırdalanlıdır. Bu elə bir yanlı olmaq istəyir. Bu elə bir yanlı olmaq istəyir. Deymə.
Olmaq istəyir. Bütün elə dünya tanıyır özümüzü. Biz hər tərəfdə deyirik sözümüzü. Əcnəbilər görür mübarizimizi. Azərbaycanlı olmaq istəyir.
Ruslan Müşfikabadlı. Çok güzel söyledi arkadaşlar. Çok güzel söyledi. Ecnebiler görür mübarizimizi Azerbaycanlı olmak isterler dedi. Kimdir Mübariz arkadaşlar? Mübariz İbrahimov. 2010 yılında yanlış hatırlamıyorsam şehit olmuştu. Çok büyük bir asker. Tek başına Ermenistan sınırını geçti arkadaşlar. Mayınlı araziyi sabaha kadar Ermenilerle çatıştı. Bir rivayete göre 45 asker öldürdüğü söylenir. Tabutlara sığmayan bir baba yiğit. Allah gani gani rahmet eylesin diyelim. Şehadetini kabul etsin. Çok büyük bir insandı. Çok büyük bir askerdi. Azerbaycan'ın da milli gururudur. Heykelleri dikilmiştir. Yani o kadar önemli bir insandır. Zaten Ruslan da önemli bir insan olmasa burada anmazdı onu. Bütün dünya gördü mübarizimizi diyor.
Ha Rəşad pişik sıçanla getmir yola, İndi ayıq fiyanla getmir yola, Putin də Erdoğanla getmir yola, adam iki canlı olmaq istəyir.
O zamanlarda Putin'le Erdoğan pek anlaşamıyormuş herhalde arkadaşlar. Öyle anlaşılıyor yani. Gündem öyleymiş.
Xırdalanlıya doğma sakin düyün, kəndə əziz dalan düyün, tin düyün. Ziyə görə hamı bu zamin düyün, o qızlı oğlanlı olmaq istəyir. O qızlı oğlanlı olmaq istəyir.
İstəyir, o qızlı oğlanlı olmaq istəyir. Aydın
Aydın Xırdalanlı
Ziya dediği bu alkışlayan arkadaş galiba. Çok da mutlu görünüyorlar nedense düğün sahipleri.
olmaq istəyir.
istəyir. Aydın
Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Mən Aydının üzlər görübdür üzü, meyxana ilə çox açmışam möcüzü. Pərviz istəyir ki, əzim Pərvizi. Cüttüsü yığmanlı olmaq istəyir. Cüttüsü yığmanlı olmaq.
Aydın Xırdalanlı
Allah bizi uzaq tuta bəladan, uzaq duraq biz bu mülkü fənadan. Hər kim ki övlad diləyir xudadan, deməli ailə canlı olmaq istəyir.
istəyir. Deməli ailə canlı olmaq istəyir.
Deməli ailə canlı olmaq istəyir.
Aile canlı demek arkadaşlar. Çoluk çocuk sahibi, ailesine düşkün, evcimen kimse. O anlamda söylüyor Ruslan bunu.
Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Xırdalanlı olmaq istəyir, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Aydın qaqaş Pərvizi yığdım sana, başa salaram mən həni han, başa salaram mən səni handan hana. Bu Aydın ilə deməsin meyxana, kim ki adlı sanlı olmaq istəyir, kim ki adlı sanlı olmaq istəyir.
Ki adlı sanlı ol.
Aydın meyhanada tabii teke tek değişmelerde hep üstün çıkmıştır arkadaşlar. Hep galip gelmiştir. Dediğim gibi De Gelsin programında da şampiyon olmuştur yani. Perviz'de de aslında çok teke tek değişmeleri vardır. Yani kimin kimi bağladığı tabii tartışılır ama yani Aydın'la gerçekten kimse teke tek kapışmak istemez yani. İşin doğrusu.
Ha, səndən sonra çoxdur sənətə gələnlər, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Yalanlı olmaq istəyir, Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Çox olmusan bu meydanda bizdəsən, həmişə düzləri görmüsən, düzdəsən. Pərviz toy qurtardı, getmə, gözləsən. Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir. Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Olmaq biraz ailə canlı olmaq istəyir.
Burada espriyi biraz geç anladılar arkadaşlar herkes. Olmak istemek yani bizde birlikte olmak istemek gibi düşün. Yani cinsel anlamdan tabii bahsediyor Reşat. Burada bel altı vuruyor Perviz'e. Olmak diye bir tabir var Azerbaycan dilinde. O olmak bizdeki birlikte olmak. Aynı anlamda öyle düşünün yani. O yüzden şimdi bu kafayla yani <laughs> bu bilgiyle tekrar dinlememizi hep beraber rica ediyorum. Bakalım bakalım.
Çox olmusan bu meydanda bizdəsən, həmişə düzləri görmüsən, düzdəsən. Pərviz toy qurtardı, getmə, gözləsən. Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir. Aydın Xırdalanlı olmaq istəyir.
Biraz ailə canlı ol.
Bakın espri o kadar güzel ki. Yani böyle bir kafiyede bu espriyi yakalamak o kadar güzel ki. Ruslan ayağa kalkıyor. Ruslan ayağa kalkıp alkışlıyor.
Sərbəst, arada sərbəst.
Arada serbest dedi Reşat. Olur böyle şeyler diyor.
Hə, deyəsən badalaq dəli gəlmir mənə, yapışıb olmayır, zəli gəlmir mənə. Aydın ayın əvvəli gəlmir mənə. Mənlə ağzımı açma mənim toyda.
Evet, tabii Perviz boş durur mu arkadaşlar? Böyle bir fırsat yakalamış. Buradan o da bel altından devam ediyor. Burada son kısmında üst üste olmak istiyor gibi anladık. Herhalde orada sesi kesiliyor, öyledir diye tahmin ediyoruz.
Əxlaqsız. Hə, plus 18 yazarsın.
Aydında 38 deyə öcə.
Hə, əcəb sözü ilə etmisiniz alveri, Pərvizin başladı atmosferi.
18.
Bir iş var ki, bəyənməyir quru yeri, döşəkli yorğanlı olmaq istəyir. Döşəkli yorğanlı.
Aydın Xırdalanlı.
Ruslan da Perviz'e yine belden aşağı vurarak bu böyle kuru yerde yapmaz bu işleri, döşekli yorganlı olmak istiyor diyerek değişmeyi bitirdiler arkadaşlar. Çok güzel bir değişmeydi. Aydın'a moral olsun diye yapıldığını tahmin ettiğim ki öyledir muhtemelen yani. Vuqar Maştağalı durduk yere Aydın hakkında bir kafiye bulmaz. Böylece bu değişmemizi bitirmiş olduk. Aydın Xırdalanlı'yı biraz olsun tanımış olduk arkadaşlar. Şimdi videonun son kısmında ben şimdi veda edeceğim ve sözü Aydın Xırdalanlı'ya bırakacağım. Yani şiir seven insanların mest olacağı muhteşem bir şiiriyle Aydın Xırdalanlı'nın veda edeceğiz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz arkadaşlar. Bir hastalığın pençesinde ciğerleriyle alakalı bir hastalık, siroz muydu? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Yıllarca mücadele etti ve yani sonunda maalesef vefat etti. Rahmete kavuştu. Arkasında çok büyük bir eser bıraktı. Çok büyük izler bıraktı arkadaşlar. Öyle derler ki fakültelerde, edebiyat fakültelerinde bu Azerbaycan'ın kadim şairlerini işte Fuzuli falan inceleyen akademisyenler Aydın Xırdalanlı'ya danışırlarmış. Gerçekten aruzda, yani aruz ölçüsünde çok başarılıydı. Dil konusunda çok başarılıydı. Yani Farsçasından tutun da işte Arapçasına kadar, yani o kelimeleri falan dağarcığı. Zaten hayata bir mescitte müezzin olarak başlamış arkadaşlar. Çok enteresan. Müezzinlikten bırakmış orayı, meyhanaya geçmiş. Tam zıt iki kariyer öyle diyelim. Meyhanada da tabii kariyerin en yüksek yerlerine geliyor. Su akar yolunu bulur arkadaşlar. Böyle bir deha varken şiirle alakalı elbette yatağını bulmuş ve büyük zirvelere gelmiş. Rahmetli Aydın Xırdalanlı. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. Dediğim gibi sözü Aydın'a bırakıyorum. Kendinize dikkat edin. Meyhanayla kalın. Görüşmek üzere.
Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Mənəviyyata qida qəlbə ziya musiqini. Mənəviyyata qida qəlbə ziya musiqini. Musiqi zövq səfa bəxş eləyər hər adama. Səsdir hər bir sözü düzmüş ipə salmış nizama. Səsin ecazı gəlib Davud əleyhissalama.
Bizə bir möcüzə tək verdi Xuda musiqini. Bizə bir möcüzə tək verdi Xuda musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Mənəviyyata qida, qəlbə ziya musiqini. Musiqi ah səsi, nalə səsi, vay səsidir. Bu təbiətdə dəniz dalğasıdır, çay səsidir. Ən şirin səs ananın çaldığı laylay səsidir. Mənə etmişdi müqəddəs bu səda musiqini. Mənə etmişdi müqəddəs bu səda musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Mənəviyyata qida, qəlbə ziya musiqini. Sözü səsdir dilimizdə eləyən amadə. Səsdir məna onu ki sözdür edən ifadə. Yağışa söz, küləyə səsdir misal dünyada. Sözdür məna onu ki səsdir edən ifadə. Sözə həmdən bilib əhli ürəfa musiqini. Sözə həmdən bilib əhli ürəfa musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Mənəviyyata qida, qəlbə ziya musiqini. Musiqi adlı böyük mülküdə sultandı muğam. Azəri xalqına haqdan gələn əhsandı muğam. Verdiyi zövq ilə min dərdliyə dərmandı muğam. Dərdinə xəstə könül bildi şəfa musiqini. Dərdinə xəstə könül bildi şəfa musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Mənəviyyata qida, qəlbə ziya musiqini. Şuurumu qeyd eləyim yoxsa deyim segahı. Biri üsyandan əlamət, biri məzlum ahı. Gərək olsun hamı bu incəliyin agahı. Həmişə hanlıya, həm də füqara musiqini. Həmişə hanlıya, həm də füqara musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Mənəviyyata qida, qəlbə ziya musiqini. Xoş avaz ilə tilavət olunarkən Qur'an, bu səda ilə verilmiş babamız Adəmə can. Ol səbəbdəndir xoş avaz eşidərkən insan bilir öz ruhuna ruhani qida musiqini. Mənəviyyata qida, qəlbə ziya musiqini. Tanrı vermiş bəşərə zövq səfa musiqini. Musiqi ilə hərəkat etmədədir çərxi fələk. Duyar əlbəttə ki bu musiqini bəzən ürək. Haqqın əmri ilə ki məhşərdə çalar suri mələk. Görəsən hansı avazla əcəba musiqini. Görəsən hansı avazla əcəba musiqini.
Səni ki ay Aydın sevir vətən qal.
Bu Rəşad dostu var, həmişə tən qal. Əcəl də gələndə mən ölüm, sən qal. Anamın göz yaşını siləsən şair. Əcəl də gələndə mən ölüm, sən qal. Anamın göz yaşını siləsən şair. Deyirəm ki, sən də biləsən şair, biləsən şair, biləsən şair.